Küçücük bir köyde yaşayan bir kız varmış. Bu kız çok meraklıymış. Sürekli sorular sorarmış. Kapı usulca açılmış. Kapı açılır açılmaz simsiyah bir adam dışarı doğru çıkmış ve ormanın karanlığında kaybolmuş. Kız bir adım gerilemiş. Ben de seni uzun zamandan beri bekliyordum. Ne zaman geleceksin? Ne zaman beni göreceksin diye. Belki de bu masal küçük çocuklara böyle pek de meraklı olmayın, her şeye burnunuzu sokmayın diye anlatılmış olabilir. Ama gerçekten öyle mi? Küçük kız Bayan Trude'yi merak ettiği için mi? Yoksa onu gerçekten gördüğü için mi yandı?